Merhaba arkadaşlar. Bugün e, arkadaşımla V S atıyoruz. Başlayalım istersen.
Ee, olur.
Tamam, başladık. Üçte biter. Bir Aran oynayacak, bir de Aran. Onlar ismi Aran'la Aran söyleyeyim. Başlayalım bakalım. Koş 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 koş. Şöyle. Onu her zamanki gibi yeneceğim. Yendim. Bu bir. Bu bir. Şöyle. Bu iki. Üç. Ee, hayır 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 hayır.
EDITLO Reis'le de yan yanayız.
Aha öldü. Birazdan o da kanal video atacak. E, yorumları da sabitlerim. Görürsünüz. Ona da abone olmayı unutmayın. Öldüm ya. Ne oluyor lan? Neyse. Nerede nerede? Aha orada. Hayır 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 hayır. hayır. Aha öldü yine. Evet. Ne diyorsun lo? Ha ne diyorsun? Dislike dislike. Eziyorum seni babalık. Pus bakarız. iki yüz doksan iki canla yenmem yok mu?
Arkadaşlar, arkadaşımızı kelle paça yapmaya çalışıyoruz.
Aa yendim valla. Yeniyorum valla. Ya hayır. Neyse kazanıyorum ki on beş saniye kaldı. Roblox'ta oynayacağız değil mi? Arkadaşlar eğer Roblox açılırsa biz de Roblox oynayabiliriz. Değil mi Aran?
Hı hı. Çünkü çok sevdiğimiz bir oyun.
Onunla da videolar yaparız. Ve kazandım. Şimdi sıra Aren'de. Ver bakayım telefonu Aren'e. E şimdi kim kim alıyoruz? Yok V S atalım. Kupa kasalım diye. Kim olak? Brock.
Bence herkes istediği olsun.
Tamam. İstediğimiz olacakmışız. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım. He.
Ben de çekebilir miyim?
Hayır. Şimdi ben bir şey buldum. Ses yapmasanız olur mu? Ben şey oldum. Söylemem.
Hemen.
Dur.
Oğlum, ay sen Mortis olmuşsun, ben de El Primo.
Tamam arkadaşlar başladık. Hazır ver bakalım babalık.
Türkiye yazan benim. Arkadaşlar.
Tamam devam ediyoruz. El Prime'ın olmuş. El Prime'ın.
El Primo.
Beni yenemezsin.
El Primo.
Sersem Mortis'e seni ezeceğim. Kaç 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 kaç. Abim kaçıyorum kaçıyorum. Şöyle.
Ama senin kalkanın var.
P K K değil aksesuar.
Hayır, kalkan gösteriyor. Kalkan.
Vurup kaçayım ona.
Bak Mortis. Mortis senin her şeyini.
Aha öldü. Aha çok kolaydı.
E, çok az kalmıştı.
Çok kolaysın.
Ya kaçma.
Mortis'in daha ne bekliyorsun? Öldüm işte.
Hı.
Ay bak. Yanıyor beni. Ama izin verir miyim? Asla. Gel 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 gel. Ha, ilk başta saçma bir yere atladı. Ya.
Evet arkadaşlar, hiç yenemiyordum, şimdi yeniyorum ama.
Ya Elvin. Ya ancak videoda yeniyorsun. Nerede nerede nerede? Kaçma kaçma gel.
Bir şey okudum da.
Hayır ya. Abi El Primo yenmem imkansız.
Çok iyi. Boşuna mı geldi?
Koş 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 koş. Bu sefer yeneceğim. Koş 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 koş. Yes. Yeniyorum.
Oo.
Ha? Şimdi kaç.
Bir farklı yeniyor.
El Primo, El Primo, El Primo.
Ama yendim mi?
Ne oldu lan El Primo Reis?
Gel buraya, ağlama. Ağlama, gel buraya. Bakın ağlak olduğunu. Memo'nun ne kadar ağlak olduğunu görün.
Aha kazandım. Bir saniye arkadaşlar, zil çalıyor. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet başladık. Hazır ver bakalım. Serbest.
Oynayabilir miyim? Ben karakterleri alıp bak şu üçünü al.
Kim oldun acaba?
Karakterleri. Bütün karakter.
Aha ben öldüm. Shelly yine.
Ya hiper şarjda yapayım ya. Ne olur hiper şarj.
Abi öldüm ya. Koş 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 koş. Yeneceğim onu. Yeneceğim. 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 Tamam şimdi kaçacağım. Sana asla bulaşmam. Abi özür dilerim abi.
Bence önceden
Abi en büyük sensin.
Ne oldu?
Allah bittik. Aha.
Ben de karakter aldım ama çok güzel bir karakter.
Ama kaçmak da istemem ki.
Bak sen istediğin
Bu balığa yazık.
Sen direkt şöyle istediğin gibi şöyle oynuyor.
Kaç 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 kaç. Ne yapıyor lan?
Öyle çok uzun süre telefona oynama.
Öldü. Shelly bizim için fark etmez.
Sana kupa kasar mıyız?
Edgar, Edgar, El Prime'ın.
Karakterleri şeyi.
Allah ölecek.
Kaç karakterim var ki benim? yirmi.
Yorulduktan sonra bana söyle, ben alayım. Tamam.
Tamam.
Haydi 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 haydi.
Kaç karakter var bu oyunda?
İki dakika bekle. Bekle lan iki dakika.
Hadi.
Hazır mısın şova?
Tamam. Yarısını da ben yapayım.
Hazır mısın?
Tamam mı?
Yorulunca ama. Ben bir söyleyeyim.
Hepsini artık. Anladın mı?
İşte bu.
İstediğim benim bir tane seçim kostüm var.
Video yedi dakika olmuş bu arada.
İnşallah o oyun, oyuna kaldırma, bu oyuna kaldırmamışlar bize. Ama inşallah.
Al sana, al sana.
Aslında bombe.
Bir sevdiğim kostüm.
Gel gel.
Ama bu oyun normal Brawl Stars'ta var mı?
Gel babalık babalık. Hay. Aa ölüyordum.
Bir şeyi. Normal Brawl
Ultisi var. Allah hala var.
Normal Brawl Stars'ta yok galiba, değil mi?
Ultisini boşa kullanıyor.
Şey pandemide çıktı karakter zaten.
Hiper şarj doldu. Ultisi de olsa bittim.
Bu kostüm. Pandemide çıktı demiştim diye kapatmıştı da.
Hayır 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 hayır. Gelme abi gelme.
Pandemide işlemiştir. Şimdi de belki bence.
Gelme abi. Gelme. Gelme dedim sana. Gelme. Ve arkadaşlar bunu da yeniyoruz. Arına Aren üç sıfır maalesef ezildi.
Konuştuğumuz için özür dileriz. Vallahi.
Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kanka.